Müsabakada gördük ki özellikle çalıştığımız hemen hemen bütün aksiyonları sahada görebildik. Bu bizim için sevindirici. Zor bir deplasman, zor bir takım. Sonradan gelen oyuncularıyla daha da zor bir hale geldi aslında. Bugünün bence en kötü tarafı sahaydı. Maalesef sahanın zemini hem Sakaryaspor hem de bizlere çok fazla oynama imkanı vermedi. Biz de mücadele olarak o kötü sahanın üstesinden geldik. Dolayısıyla hemen hemen yanılmıyorsam pozisyon vermeden de maçı kazanmasını bildik. Oyuncularımı kutluyorum. Gerçekten çok zor bir deplasmandan çok güzel bir galibiyet aldılar. Bir gerçeğimiz var, Bodrumspor gerçeği. Geçen seneden beri oynadığımız oyun belli. Bunu her geçen gün birazcık daha geliştirmeye çalışıyoruz. Rakiplerimiz çok zor, çok kuvvetli. Dolayısıyla oyunumuzu geliştirerek yine işin içinde olmak istiyoruz. Playoff yarışının içinde olmak istiyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. Bence bugün saha dışında her şey iyiydi. Hakemler iyiydi. Biz iyiydik. Sakaryaspor elinden geleni yaptı ama yetmedi. Dolayısıyla kazandığımız için, bu zorlu deplasmandan 3 puana döndüğümüz için çok mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Takım olarak oynadığımız futbol çok fazla ön plana çıkmadı. Daha çok kaybettiğimiz toplar, daha çok veremediğimiz mücadele göründü. Doğrudur. Rakip takımı kutluyoruz, tebrik ediyorum. Ama şunu bilmeliyiz ki biz bir takım olma yolunda, beraber bu adımları atma yolunda bu oyuncu arkadaşlarla ve bu birliktelikle bir sonuç üreteceğiz. Biz önce beraber arkadaşlarımızla, oyuncu arkadaşlarımızla bütünüyle, hepsiyle sorunu beraber çözme noktasında üzerimize düşecek olan her türlü görevi yerine getireceğimizi söyleyebilirim. Önce dediğim gibi takım olacağız, beraber olacağız. Ardından sonuca beraber ulaşacağız. Bundan kimsenin farklı bir sonuç çıkarmasını da beklemiyorum. Ama oyunun genelinde evet doğru, kopukluklar oldu, boşluklar oldu. Bunda etken olarak ilk dakikalarda yediğimiz gol motivasyonumuzu düşürmüştür, doğrudur. Belki o an bizi daha da oyuna motivasyon değerimizi sağlayacak bir etken olarak bir pozisyon sokamadık, olmadı. Olsaydı daha da ivmelenebilirdik. Ama olmadı. Mağlup olduk. Bu sorumluluk hepimizin ama biz inandığımız ve bildiğimiz yolda, takım olma yolunda arkadaşlara beraber hareket edeceğiz.